Herkese merhaba. Bu videoda çokgenlerle ilgili şimdiye kadar neler gördük? Hem bunları bir tekrar mahiyetinde soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuz düzgün sekizgenin, düzgün sekizgenin, hmm, güzel, düzgün sekizgenin bir dış açısının ölçüsünün, bir sekizgen var, bunun bir düz, düzgün sekizgen var. Bir dış açısının ölçüsünün bir iç açısının ölçüsünün oranı kaç derecedir? Bir iç açısının ölçüsünün oranı kaç derecedir? Dış açısına A diyelim, içe B diyelim. Ee, dışın içe oranı nedir? Soru bu. Şimdi ben biliyorum ki burada bu şekil düzgün olduğu için bütün buradaki e, dış açıların tamamı birbirine eşittir, değil mi? Çünkü iç açılar birbirine eşittir. Evet. Evet. Bunların her biri A derece değil mi arkadaşlar? Peki bu durumda iç açıları da ne oluyor her biri bunların? B derece. Düzgün olduğu için işim çok basit. Çünkü bütün dış bükey çokgenlerde dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmışı ben sekize bölerek kırk beş derece bulurum. kırk beş derece benim bir tane dış açımdır. Bir tane dış açım. Ona ne demiştik biz? A demiştik. A'yı kırk beş derece bulduk bile. B'yi bulmak çocuk oyuncağı. Çünkü çokgenlerde dış açı ve iç açı toplamı. Düşünsenize burayı kırk beş bulduk biz. kırk beş bulduk biz. Onun bütünleri kaç derecedir? yüz seksene tamamlayan açısı yüz seksen eksi kırk beşten yüz otuz beş derecedir. B'yi de bulduk demektir bu. yüz otuz beş. Geriye ne kaldı? Oran. Hangisi? Hangisi? Dışın içe oranı değil mi? A bölü B. Yani kırk beş bölü yüz otuz beş cevap. kırk beş bölü yüz otuz beş. Biri diğerinin sanki üç katı. Cevap bir bölü üç. Bir diğer soruda iç açılar toplamı dış, dış açılar toplamının yedi katı olan çokgen. He, o zaman şöyle düşünelim. Bir kere bir kere yedi katı iç açılar toplamı dış açılar toplamının yedi katı olan çokgen. Ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Dış açılar toplamı dış açılar toplamı kaç derecedir? üç yüz altmış derecedir. Toplamı üç yüz altmış derecedir. İç açılar toplamı dış, dış açılar toplamının yedi katıysa üç yüz altmışı biz yedi ile çarparak neyi buluruz? İç açılar toplamını buluruz. altı kere yedi kırk iki. Elde var dört. üç kere yedi yirmi bir. dört daha yirmi beş. iki bin beş yüz yirmi derece. İç açılar toplamı değil mi? İç açılar toplamı dış açılar toplamının yedi katı olan çokgen kaç kenarlıdır? Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Zannediyorum yok. Bu nedir? Bu iç Açılar toplamı. Hmm. Ne yapacağız şimdi bunu? İç açılar toplamı. İç açılar toplamını biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bir çokgende kaç kenarlı olduğu belli değil. Bunu böyle bölüyorduk, bölüyorduk. Bir üçgen, iki üçgen, üç üçgen, kaç üçgen varsa o yarattığı üçgen sayısını yüz seksen ile çarparak buluyorduk. Eğer bu en kenarlıysa, en kenarlı ise kenar sayısından iki eksik tane, n eksi iki tane üçgene ayırıyordu bu. Ve bundan dolayı n eksi iki tane üçgene ayırdığı için e, n eksi iki çarpı yüz seksen de iç açılar toplamıydı. O zaman madem ki, madem ki n eksi iki çarpı yüz seksen sizin iç açılar toplamınız, o da eşittir neye? iki bin beş yüz yirmiye. Çok güzel bir denklem çözme şansı elde ettik. İki tarafı kaça bölelim o zaman? yüz seksene bölelim. Neden? İki tarafı yüz seksene bölelim. Neden? Bu sadeleştirmeyi yapabilmek için. N eksi iki eşittir iki bin beş yüz yirmi bölü yüz seksen. Önce sıfırları sadeleştirelim. Değil mi? Bir kenarda bölelim. Ayıp bir şey değil bu. iki yüz elli ikiyi on sekize böleceğiz. yirmi beşte on sekiz bir kez var. on sekiz çıkar. yetmiş ikide on sekiz dört defa var. Demek ki n eksi iki on dörtmüş. Her iki tarafa da iki ekleyelim, değil mi? Demek ki n yalnız kaldı. N eşittir on altı gen. Kaç kenarlıdır? on altı kenarlıdır. Bir iç açısı ile bir dış açısının ölçüleri farkı yüz elli derece olan, bir iç açısı ile bir dış açısının ölçüleri farkı yüz elli derece olan. Yani bu kaçgen olduğunu bilmediğim bir çokgen var. Böyle çizelim, kaçgen gidiyor. Bu, ee, dış açısı olsun. Mesela bu A kadarsa iç açısı ondan ne kadar? yüz elli derece fazla. Çünkü ölçüleri farkı yüz elli derece diyor. Peki arkadaşlar, bir dış açıyla bir iç açının toplamı kaç derecedir? Tabii ki yüz seksen derecedir. Demek ki A artı A artı yüz elli derece eşittir yüz seksen. Bu denklemi çözelim. İki tane A var burada. Artı yüz elli eşittir yüz seksen. Yapmamız gereken iki taraftan da ne çıkarmak? yüz elli çıkarmak, değil mi? Soldan da sağdan da yüz elli çıkartıyoruz. Bunlar gitti. İki tane A otuza eşitse bir tane A'yı bulmak için iki tarafı ikiye bölüyorum. İkiler de gitti. Demek ki A eşittir on beş derece. Neyi bulduk? Bir dış açıyı bulduk. on beş derece. Bitmedi. Sizden kaç kenarlı olduğunu istiyor. Kaç kenarlı olduğunu bulmanızı istiyor. O zaman şöyle yapalım. Dış açıları toplamı üç yüz altmış derece değil mi? on beş. O zaman bu da on beş. on beş. Kaç tane on beş var toplam ki bu toplam üç yüz altmışı versin? O yüzden üç yüz altmışı biz on beşe böleriz. Buradan da yirmi dört bulunur ve demek ki bu yirmi dört gen, yirmi dört kenarlı arkadaşlar.
Bir sonraki soruda bir beşgenin dış açılarının ölçüleri sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş sayılarıyla orantılıdır. Demek doğru orantılıdır demek. Küçük açım K kadarsa diğeri iki K, üç K, dört K, beş K gibi. Demek ki böyle bir beşgen ki bu dış açıları K, iki K, üç K, dört K, beş K gibi. Ve bu dış açıların toplamı, bunlar dış açıları arkadaşlar. Ve bu dış açıların toplamı neye eşit? Ee, üç yüz altmış dereceye eşit. Bu denklemi çözelim hep birlikte. Bir K burada var. Burada dokuz K var, on K etti. beş de burada var. on beş tane K eşittir üç yüz altmış derece ise K eşittir yirmi dört derece. Pardon, K eşittir, evet, yirmi dört derece. K yirmi dört derece ise bu beşgenin en büyük iç açısının ölçüsü. Şimdi bu beşgenin en büyük iç açısının ölçüsünü buluyoruz ya, bir beşgen bu. Beşgenin en büyük iç açısının ölçüsünü bulmamız için, iç açıyı en büyük yapabilmek için e, şu açıyı mümkün olduğunca dar yapmam lazım ki iç açım büyüsün. Yani dış açı, dış açı çok küçük olmalı ki iç açı çok büyük olsun. O yüzden en küçük iç açım benim burada yirmi dört derecelik iç açımdır. E, dış açımdır, özür dilerim. Çünkü bu değerler hep dış açı değerleriydi. yüz seksenden de yirmi dört çıkartarak yüz elli altı derece en büyük, e, iç açısını bulmuş oldum. Bir sonraki soru. Yandaki şekil düzgün çokgenlerden oluşmuştur. Demek ki ben burada bir düzgün, e, beşgen görüyorum ve bir de kare görüyorum. X açısı kaç derecedir? Soru bu. E, şurayı zaten biliyorsunuz. Burası ne? doksan derece. Çünkü bu bir kare. Burayı hesaplayabilirim. Çünkü bu bir beşgenin iç açısı. Hemen düşünüyorum. Beşgenin bir dış açısını bulalım önce. üç yüz altmışı beşe bölüyorum bir kenarda. yetmiş iki derece üç, beşgenin bir dış açısı. İç açısı onu yüz seksene tamamlayan değer. Yani yüz sekiz derece. O zaman burası da yüz sekiz derece. Soru çok basitmiş. Burası yüz sekiz, burası doksan ve x. Hepsi birbirini üç yüz altmışa tamamlıyor. Demek ki doksan ile yüz sekizin toplamı, e, doksan ile yüz sekizin toplamı kaç? yüz doksan sekiz. üç yüz altmıştan da yüz doksan sekizi çıkartırsak cevap o da yüz altmış iki derece yapar.